Fears to Fathom nedir? Nasıl dayak yenir? Nasıl dayak yenir kısmını annenizden öğrenebilirsiniz. Ama nasıl oynanması gerektiğini ben ve Sarp size öğretebiliriz. Bugün az önce de söylediğim gibi sizinlerle beraber Fears to Fathom oynuyoruz ve yanımda yine Sarp var.
Evet, ben varım.
Evet. Bugün işte oynuyoruz işte. Hadi o zaman başlayalım hadi. Soru işareti. 5 oyunu varmış.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sen anlat. Az önce anlattıydın bana.
Şimdi 4 oyunu var. 5. çıkacak.
Evet.
Yani daha oynanmıyor ama çıkacak.
Evet. Çok mu sesli oyun?
Yok ya.
Kulağım patladı.
<laughs> Şey diğer oyunları paralı, ilk oyunu bedava.
Evet.
İsterseniz belki diğer oyunlarını da çekebiliriz. Şey, bu oyunların özelliği gerçek hayattan alınmaymış. İlk oyunumuz evde tek başına kalan 14 yaşında bir gencin ailesi iş gezisine gitme sonucu evde tek başına kalmasıymış.
Evet. Evet.
İlk episodun oynanma süresi 20 dakika yazıyor ama biz daha hızlı da bitiririz.
Evet. Yaparız. İki sonu da bitiririz. İki son var değil mi?
Yani iki son var, evet.
Bir tane iyi, bir tane kötü.
Gerçi biri son sayılmaz ama o da sondur.
Tamam olsun. Hadi yapalım bakalım. Evet, o zaman şimdi hemen başlayalım. İlk oyunumuzla. 20 dakika diyor. İki sonunda biz 20 dakika içerisinde bitiririz.
Şey, kapak fotoğrafını görenler bu hangi oyun diyecek kesin, değil mi?
<laughs> Evet. Aklında çok iyi bir kapak fotoğrafı varmış Sarp'ın. Ha, ben de çok şey yapamıyorum.
Eğer bu videoyu izliyorsanız kapak fotoğrafı vardır.
Bilmiyorum. Yani.
Yani işte şey, bu hikayeler gerçek olaylardan alınmış.
Mantık olarak. Evet. Burada hikayeyi anlatıyormuş zaten.
Söylemiş miydim bilmiyorum.
Ha.
Söyledim mi?
Bilmiyorum.
Bu arada bu gencin uyku bozuklukları var.
Of bu
Yani gecenin herhangi bir zamanda uyanıyor.
gecenin 8'inde uyandı şimdi. Bak yani gün batımı işte.
Gece mi? 8 gece mi ya? Ya sabah mı uyuyor bu?
Aa, beni de al, ne olursun beni de al. Işıklar açık. Bunlar açık değildi gece. Ben az önce oynadım biraz da. Anlamak için oyunu. Şey ne diyordu burada?
Şey, biz pizza söyleyelim demişiz.
Dolapta yemek var.
O yani dolapta yemek var diyor.
Ben buraya bakmak istiyorum. Ha, ana babamızın odası.
Ne?
Ne diyor burada?
Buraya annemlerin izni olmadan giremem.
Ne oluyor lan, köpek sesi geliyor.
Allah!
<laughs> Ya çok gergin ya. Aa, kapı yüzüme açıldı.
Lazanya. Lazanya.
Evet, lazanyaymış yemeğimiz. Aha. Isıtmamızı istiyor.
Hiç lazanya yemek istedin mi?
İstedim.
Yani çok garip bir tadı var. Yani yemedim de.
Ben çok seviyorum.
Ha, merak ediyorum. Tadı güzel mi?
Ah, çok sesli bu.
Bir dakika.
Tadı güzel mi peki?
Tadı lazanyanın güzel.
Ha? Hiç yemedim, çok merak ediyorum.
Bu oyunun sesi niye bu kadar fazla ya?
İnan hiçbir fikrim yok.
Ve görüntü de çok kötü.
Bütün oyunların sesi iyi de görüntü zaten.
Aa,
Indie korku oyunların görüntüleri hep böyle olur. Bu hatta iyi hali bile.
evet.
<laughs> Bu iyi hali.
Ben biraz evi gezmek istiyorum. Mesela şu arka bahçe kapısı bu. Belli ki. Ya sesler niye bu kadar korkunç? Ne yapıyor sanki?
Bir dakika.
Sen duymuyorsun tabii, değil mi?
Ben sadece bilgisayarın fan sesinden hiçbir şey duyamıyorum.
<laughs> Ya televizyonu açmadım.
Bir televizyonu mu açsaydın?
Ay.
<laughs> Lam lam lam. Nam nam nam.
Hemen yemem lazım.
Biri gidiyor.
Biri gidiyor ya. Of.
Ya biri gitti ya.
Şuradan.
Adam çıktı.
Tamam bitti. Oh, annemler de evde yok. Oh şu o fırlat.
O adamı görmemişiz gibi devam edelim.
Aynen. Sanki hiç yokmuş gibi.
<laughs>
Oliver mesaj atıyor.
Biz Mario Kart oynayalım mı demişiz. O da işim çıktı yarın Jessica'lara gel dedi.
Okey, geliriz.
Yani biz bugün Mario Kart oynayacaktık, ne güzel ya. Değil mi?
Ya çok korkunç sesler.
Peki mesela arkadaşımız Mario Kart için gelse ne olurdu?
Orada mıydı?
Ya adam ikimizi de mi öldürdü yoksa adam kaçar mıydı?
Bak adam kesin şurada var ya, biz giremiyoruz.
Ne oluyor?
Tavana. Ha, tavan akıtıyor zannettim. Oyunun bug'ıymış. Sesler çok yüksek. Ben kendi sesimi duyamıyorum neredeyse. Umarım size iyi geliyordur.
<laughs> Yok, ödev.
Uyuyacak mıyız? Ha, homework. Oyunun sesleri çok fena. Çok fena.
<laughs> Arabaymış ya. Korktum.
Ne diyor? Ne diyor ya bu?
Fokuslanamıyorum. TV kapalı. TV açık çünkü. TV açık olduğu için fokuslanamıyorum diyor.
Bizi yine oraya götürecek ya. Doğru, evet.
Şey böyle TV bom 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 diye sesler çıkartırken.
<sighs> Kesin şurada. Kesin ana babamızın yatak odasında.
Bu arada şey diyeceğim. Bir ara RDR2 oynayalım mı?
Olur, oynarız.
Videosunu çekelim. Hatta RDR2 serisi yapalım bence. Güzel olur.
Tamam. Eğer siz de sevgili seyirciler, sayın seyirciler. <laughs> Eskide söylediğim gibi. Eğer isterseniz neden olmasın tabii ki. Ya şu tavan akıtıyor gibi. Ya şunu niye düzeltemediniz ya?
Bilmem.
Şunu kapatayım mı ben? Çok elektrik yakmasın boşuna.
Biz tamamen doğaya karşıyız. Ödev ödev. Ödev ödev.
Ha, ödev, ödev. Kapımı kapatayım. Oh be, sessizlik sonunda.
Gerçekten.
Evet, şu an sessiz oldu.
O sırada motorlar <laughs>
12.38.
AM.
Evet.
Kaç saattir?
Bu çok uzun saattir.
Few hours mu dedi o? Ha anne. Çok geç yatmayın.
Tamam.
Eğer
Ne diyor ya?
Paula duyuyor falan diyor.
Paula duyuyor. Paula sen misin?
Paula karşıda.
Bu mu?
Hatta evin ışığını o.
Şu mu?
Hatta bir kısımda şu, o yandaki.
Hangisi? Şu mu şu mu? Şu bence.
O işte.
Bu. Tamam. <laughs>
Çünkü şey az önce hemen bunun videolarını izliyordum.
Ha.
Orada ışık yanıyor. Yani orada bir yerde ışık yanıyor. Büyük ihtimal Paula orada.
Olabilir. Ben bilmiyorum. Hiç sıfır bilgiyle geldim sayılır. Bir oynadım böyle bir şey olduğu için. Bir bakmak için böyle.
Su.
1.16. Ya bunlar nasıl saatler?
Bozuk uykusu ya.
Neredeyim? Ha.
Tabi belki sabah uyumasaydı rahatça uyuyabilirdi. Ya git ya 10'a kadar otur. 10'da uyu. Sabah 10'da da kalk işte ya.
Müziği çok değişik. Kesin ha daha ne oluyor lan?
Benden geliyor. <laughs> Ses benden geliyor.
Ne geliyor? Aha yok o değil.
Bence suyla yatağımıza girelim.
Alarm sesi geliyor.
Şey, su şişesine sarılıp otur uyuyalım. <laughs>
Evet. Ne oluyor oğlum?
Peki o bize giren...
Ne yapmam gerekiyor şu an?
Peki eve giren adam geri çıktı mı acaba? Camdan mı atladı adam? Şey mi?
Oğlum ne oluyor?
Bence direkt yat. Bence ne oldu biliyor musun? O adam eve girdi ya merdivenlerde.
Oh odaya girmeyeyim. Ahanda. Şurada mı? Görünmüyor ki.
Orada.
Ya ne bileyim anne. Kim bu? Oğlum ayaklarını vurmadan yürü. Karakter.
Alttaki perdeden bakarsak adam görür müyüz acaba kapının yanındaki perdeden?
Bilmiyorum ki.
Aa, vantilatör çok ses çıkartıyor ya.
Vantilatör mü?
Sana gelmiyor mu bilgisayarın fan sesi?
Ha fan sesi. <laughs> Vantilatör deyince.
Ben hiçbir şey duyamıyorum.
Ben saklanıyorum. Ben yapacak bir şeyim yok.
Saklan gitsin. İlk bence kötü sonu yapalım. İyi sonu yaparsak oyundan atıyor. <laughs>
Evet. Evet. Ne? Ne yapacağız şimdi? Ne olacak?
Bilmem. Ben hiçbir şey duyamadığım için.
Hızlandırırız burada.
Bence kapıya gidelim.
Su içeyim biraz.
Zararsızdır. Şey zararsızdır ya. Kek.
Bence de ya.
Aa bak Paula'nın ışığı yanıyor.
Aa Paula.
Paula. Paula zaten çekmiş bu resmi.
Paula abla. Aa öyle mi?
Evet.
İyi de annem diyor.
Ama işte Paula atmış.
Ha doğru. Onun penceresinden doğru.
Aynen bak.
Paula öyle duracağına polisi ara. Şş.
Ya kapıyı açtığım anda o kadar çok ses geliyor ki. Çıkasım gelmiyor.
Bam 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 bam. Perdeden adama bakalım mı? Aşağı inip perdeden. O perdeden değil ya, aşağıdaki perdeden. Kapının yanındaki perdeden olur mu?
Oğlum sesler geliyor.
Aşağı in ya, zararsızdır. <laughs>
Tamam hadi lan.
Hadi.
Ama çok korkunçmuş bu.
Korkuşmuşmuş.
Korkunçmuşmuşmuş bu.
Perdeden bir bak.
Annem mesaj attı.
Boş ver.
Kapı çalacak sakın bakma diyor.
Saklan falan. C'ye bak.
Anam! Ne bağırıyorsun?
Aa, NPC'leri harekete geçirdi yazdı altta ses.
Kesin gelecek şimdi. Merdivenden çıkamıyorum ki. Şu yavaşlığa bak.
Ses bu arada bana bile geldi. O şey. Sen kulaklık takıyorsun. Oyunun hiçbir sesi gelmiyor bana.
Evet.
Ses bana geldi.
Kapıyı kapat.
Yatağa git, yatağa git, yatağa git.
Ah.
Oyunlardaki en güvenli yer yataktır.
<laughs>
<laughs>
Of.
Bu arada bir şey diyeceğim. Diğer oyunlarında mikrofon dinleme şeyleri var diyebilirim.
Yok artık.
Şey böyle mikrofon ses çıkartmaman gerekiyor.
Ay çok iyi. Onları bilmiyorum, bakarız. Camı kırdı.
Aa, başla.
Şimdi annemiz yeni bir mesaj attı. Annem deyince de bir garip oldu.
Paula, kapıdaki Paula'ymış ya. Boşver gidelim hadi.
Paula mıymış?
He hadi.
Aa tamam o zaman ya, gidiyorum.
Biz de korktuk ya.
Bakayım Paula. Aa bak bütün ışıkları yanmış.
Paula. <laughs> Paula herhalde gel.
Oğlum Paula bana geleceksin. Niye evin içinde bütün ışıkları yakıyorsun?
Bence Paula geldi ya.
Oha, ay ne kadar aydınlatıyor her yeri.
Paula biz geldik. Paula gelmiş ne güzel ya. Nasıl Paula'ya sarılarak uyuyalım.
Ay! O ne?
Gitti. Ne bileyim, ilerle bence.
O ne lan? İki şöyle yapıyor.
<laughs>
Ben korktum.
İlerle.
Korktum ama çok.
Kötü sonu yapmayacak mıyız?
Kötü son bu mu?
Evet.
Buysa ama daha çok bayağı kötü. Bak cümleleri falan devrikleşti.
<laughs>
İki.
İlerle.
Lan! Tipe bak. Şş.
Tipsiz.
Ne yapıyorsun? Ama Paula'cığım. Ya ben ya bile bile gitmek de o kadar korkunç ki.
Ha.
Eğilerek gitsem ne oluyor?
Asıl bilmeyerek gitmek daha korkunç.
Ben gidiyorum. Aa!
Adam dövdü galiba. <laughs> Bir anda üstümüze koştu ya.
Of!
Oyunda yaptı.
Evet. Bir de bitince de oyundan atıyor.
Hadi bir veda edelim.
Ah kalbim.
Oyundan attı ya.
Of.
Şimdi iyi sona girmek için istesek bir 20 dakika olur video.
Aa, işte 20 dakika, o yüzden 20 dakikaymış işte.
Yani iyi sona kötü sonun karışımı büyük ihtimal.
<laughs>
Çok kötü ya.
İyi sonu da madem öyle istiyorsanız.
Başka videoda. Başka videoda.
Aynen başka bir videoda çekeriz artık. Ben elim ayağım titriyor. Bak titriyor. İstiyorsanız işte ne yapıyorsunuz siz biliyorsunuz ya, işte o klasik şeyler işte.
Şey işte yani şey. Belki isterseniz bunun ikinci oyununu, iyi sonunu yaparız.
Beğen, abone ol.
RDR'de oynarız.
İki, ha, ne istiyorsanız da söylersiniz. Bu arada yorumlar da kapanıyor bazen. Kendim şöyle büyüteyim mi? Hatta şöyle yapalım. Eğer
Masaüstü gözüküyor.
yok gözükmüyor.
Öyle mi?
Tabi.
Ha.
Eğer bu oyunun devamını istiyorsanız shorts'unu şey yaparız ya da anket manket var ya, onlardan yaparız. Onu öyle yaparsınız, söylersiniz.
Ha bir tane şey anket tasarlayalım. Şey bunun
Ha işte. Bu hangisini istiyorsunuz falan diye sorarız herhalde.
iyi sonunu yazalım. İkinci oyununu yazalım, bir de RDR yazalım.
Mesela.
Oradan istediğinizi seçin.
Çünkü yorumlar kapanıyor bazen. Görüyorum yani, biliyorum. Onu da bir türlü yapamıyorum. Hani böyle düzgün videolar çekmeye çalıştığımız için böyle hani içeriği kötü olmayan, hani korku falan oluyor ama hani içeriği çok kötü olmayan videolar çekmemeye çalıştığımız için çocuk videosu deyip yorumları kapatıyor.
Ya küfürlü değil.
Böyle saçma sapan şeyler yapıyor YouTube, böyle yapıyor bazen de. İşte anketle çözmeye falan çalışırım. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Çok korktum, bayağı korktum. Bile bile gitmek daha kötüymüş.
<laughs>
Vallahi yani o FNAF'ı falan oynarken daha iyiydi. Daha az korkuyordum. Bunda çok korktum.
Ha FNAF'ta zaten kimin geleceğini biliyorsun.
Evet.
Sen ne olacağını da bilmiyorsun. Bir anda
Ya hayır, ne olacağını bilmemek de değil. Ben gidiyorum bile bile. Üstüne üstüne gittiğim için.
bile bile adamın üstüne koşuyorsun.
Evet. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Güle güle. Yani işte. Çok sağ olun. Böyle şeyler oynatıp da beni korkuttuğunuz için. Neyse hadi. Görüşürüz.